Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam şu anda neler hissediyor açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese en az 100 yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet. Bu arada dün video koymamıştım. Sizlerin de bayramını kutlamak istiyorum arkadaşlar. Herkese iyi bayramlar. Tam şu anda neler hissediyor? Oldukça yavaş ilerlemesi gerektiğini hisseden, temkine ihtiyaç duyan bir süreç içerisinde bu kişinin ruh durumu sizinle ilgili arkadaşlar. Arada sanki mesafeler var ve bu mesafeleri kapatmakla ilgili dediğim gibi temkine ihtiyaç duyan bir ruh dünyasından geçiyor gibi gözüküyor bu kişi. Temkine, yani işte bu ilk çıkma teklifiyle ilgili olabileceği gibi kiminiz ayrılık aşamasından geçiyorsunuzdur ve barışmakla ilgili olabilir. Her halükarda dediğim gibi çok inceleyip sık dokumaya ihtiyaç duyan, kafasında soru işaretleri olan, şu an için böyle bir uzak duran, kendisini geri çekmiş ruhen bir enerji içerisinde gibi gözüküyor. Ay Allah. Tam şu anda neler hissediyor? Tam şu anda. Evet bakın. Şu an ruhen kendisini geri çekmeye ihtiyaç duyan, çünkü dediğim gibi temkinli yaklaşmaya ihtiyaç duyan soğuk bir enerjisi var bu kişinin arkadaşlar. Ya ayrılık aşamasından geçtiyseniz buna riayet eden ve işte üstelemek için şu an için motivasyon kendine görmeyen bir yaklaşımı olabilir. Hayır, hiç başlamadıysanız da şu anda size soğuk, mesafeli yaklaşmaya ihtiyaç duyan, o şekilde gitmesi gerektiğini hisseden, temkine ihtiyaç duyan dediğim gibi bir ruh sürecinden geçiyor olabilir. Çok yavaş bir ruhsal enerjisi var şu anda bu kişinin sizinle ilgili arkadaşlar. Tam şu anda neler hissediyor?
Aslında bakın hayalleri var sizinle ilgili. Hatta sizi rüyalarında görüyor olabilir. Sizinle ilgili bir takım fantaziler, büyük hayaller, büyük rüyalar vesaire var. Sanki aslında ulaşmak istediği ama bir şekilde yavaş ilerlemeye ihtiyaç duyan soğuk bir durum içerisinde duygusal olarak kendisini bir geri çekiş içerisinde arkadaşlar bu kişi. Belki de sizin ve aranızdaki durumla ilgili o hayallerine ulaşamamış bir tatminsiz enerjide kendini hissediyor olabilir. Ve bunun olamayacağına dair kendini hissediyor olabilir. Atıyorum sizinle ilgili gönlünde çok güzel hayalleri var, güzel duyguları var ama olmadı olmayacak bakış açısıyla bakıştan dolayı böyle bir soğuma, soğukluk ya da mesafeye ihtiyaç duyan, temkine ihtiyaç duyan bir süreçte olabilir bu kişi arkadaşlar. Bakın zihnine ve düşüncelerine bakacak olursak kılıç sekizlisiyle aslında işin içinden çıkamayan bir zihin yapısı var. Bir sıkışmışlık, eli kolu bağlı, kendi böyle bir çaresiz hisseden, tıkanmış kalmış yani. Böyle bir zihin yapısı var bu kişinin. Diyor ki zihni, kendini şu an için bu duygularla ilgili, bu büyük rüyalar, hayallerle ilgili, bu ilişkiyle ilgili kendini savunma altına almalısın. Kendini korumalısın. O yüzden de belki de tılsım şövalyesi o en yavaş ilerleyen şövalye var arkadaşlar. Bakın bu kişinin duyguları var size karşı arkadaşlar. Ama bu duygulardan kendisini koruması gerektiğini düşünen bir zihin yapısı var. Dedim ya az önce, ya da olmadı ya da olmayacak bakış açısı. İster geçmişte denemiş olun, isterseniz daha hiç başlamamış olsun. O yüzden de biz rüyalarına rağmen, hayallerine rağmen ya da duygulara rağmen sıkışmışlık duygusuyla birlikte soğuk ve mesafeli ve yavaş ve temkinli olmaya ihtiyaç duyduran bir bakış açısı, bir enerjisi, bir zihin yapısı var bu kişinin. Halbuki bakın, yani sanki size karşı duyduğu duygular ve bir şey arasında sıkışıp kalmış bu kişinin zihni. O yüzden de şu anda size karşı olan duygularından kendisini koruması gerektiğini düşünüyor.
Bakın. Şimdi kimileri bir teklif sizden bekliyor olabilir. Birazcık bu olaylar istisnalar kaideyi bozmamakla birlikte cinsiyete göre değişir biliyorsunuz arkadaşlar. Ya o teklif gelene kadar kendinden mantıklı olup kendinden sizi koruması gerektiğini düşünüyor. Ya da erkekse de, özellikle erkek olan tarafsa, evet size bir teklif getirmeli ama yok şu anda getirmemeli. Şu anda kendini bir güvence altına almalı. Uzak durmalı hatta gibi bir düşüncesi var. O yüzden sanki bakın duyguları ve zihni arasında sıkışıp kalmış bu kişi. Bakın derin bir ruh eşi bağlantısı, kopması çok zor aslında, duygusal ve ruhsal olarak bir bağ var bu kişiyle aranızda. Bunu çok fazlasıyla hissediyor. Geçmişiniz varsa sizi çok aslında özlüyor olabilir aynı zamanda. Ama bu duyguların altında kendisini ezilmiş hissediyor. Kendisini stres, baskı ve yük altında hissediyor. Özellikle özlem çok ağır basıyor olabilir. Ne kadar uzak durma yolunda gitmesi gerektiğini hissetse de bu mesafeleri ve bu özlem ve bu ruh eşi bağlantısı bu kişide dediğim gibi böyle bir kaldıramayacağı bir yük durumuna sebep oluyor gibi gözüküyor. Tam olarak gerçeğe odaklanabilmiş bir hali yok şu anda bu kişinin arkadaşlar. Gerçeklikle bağını koparmış vaziyette. Odaklanma sorunu var gibi gözüküyor. Bu kişinin dikkatini dağıtan başka şeyler araya girmiş olabilir. Ama genel itibariyle sanki bunlar duygular ve düşünceler ve yük durumu ile ilgili. Yani atıyorum derin bir ruh eşi bağlantısı var ama ne kadar olamayacağını o kadar odaklanmış ki gerçeklikle bağlantısını kaybetmiş. Bakın kılıç sekizinin gözleri kapalı. Burada da kafasında bir tane kask gibi bir şey var. Kopmuş sanki. Yani işte olma. Ya mesela sizi yanlış anlamış olabilir. Hayatınızda biri var zannetmiş olabilir. Onu istemediğinizi düşünmüş olabilir. Ya da bir şeyin çözümü vardır ama o kadar enerjisi dağılmıştır ki gerçeklikle bağlantısını koparmış ve sorumluluk alan bir tavırdan ziyade bu aşktan kaçmayı böyle anlatabiliyor muyum? Sanki böyle bir durum içerisinde bu kişi arkadaşlar. Paranoyalara kapılmış olabilir.
Gönlü, kalbi kupa altılısında olduğu gibi aslında size adanmış vaziyette ama bunu gerçek hayata dökmek konusunda odağını kaybetmiş vaziyette. Evet. Size baktığında ya hiç gururlu ve egolu ya da havalı birini görüyor. İşte duygularınız olduğunu düşünse bile kendinizi dizginliyorsunuz. Hatta belki de duygularınız yok. Hatta belki de çok havalısınız, ona bakmazsınız. Yine geçmişiniz, senaryonuza göre değişebilir. Buradan güç kartından ne algıladı? Genel itibariyle ama dizginlemiş, duyguları yok, duygularla hareket etmeyen bir durum görüyor sizde. Egolu bir enerji görüyor arkadaşlar. Egolu ve kapalı bir enerji, bir tavır görüyor size baktığı zaman. Atıyorum duygunuz olsa bile tamam ya içimden atarım ben bunu, susarım, paşalar gibi de hiç de bir şey yapmam gibi en basitinden bir tavrınız olduğunu düşünüyor olabilir. Bir yaklaşımınız olduğunu düşünüyor olabilir bu kişi. Unutmayın, bu onun çıkarımı, doğru ya da yanlış. Ya da işte o kadar gururlusunuz ki ilk ben adım atmam diyorsunuz gibi bir gözlemi var. Size baktığı zaman güzel duyguları tekrar hatırlıyor ve görüyor arkadaşlar. Ne kadar kapalı olsa da evet ya ben bu kişiden hoşlanıyorum. Ne kadar kapalı olsa da ona bakıyorum da evet ya benim bu kişiye karşı duygularım var. Ve sürekli hele hele ortak şarkınız varsa onları dinliyor olabilir. Hayır böyle bir geçmişimiz yok diyorsanız da sizi hatırlatan şarkıları tekrar tekrar dinliyor olabilir bu kişi arkadaşlar. Ama size baktığı zaman daha çok böyle duygulardan ziyade eril enerji tarafıyla hareket eden, kapalı, dediğim gibi işte gururlu ve egolu, kendine hakim, duygularına hakim sanki birini görüyor. Hatta duygularınız sizin de olsa bile duygularınızı sizin de hakim olduğunuzu düşünüyor, yani öyle söyleyeyim. Bir kart daha seçeceğim buna. İki tane büyük arkanımız çıktı. Açıkçası aranızda ilanı aşkın olmasını isteyen ve bu ilanı aşkla birlikte bir şeylerin güzel, pozitif anlamda değişime dönüşüme uğradığını görmek isteyen, ne bileyim tercihinizi ondan yana yaptığınızı ilan etmenizi görmek isteyen Aslında bir beklenti içerisinde bu kişi arkadaşlar. Ya da kendisi buna cesaret edip, yani arada burada taraf ismi söylemek istedim. Beklentisi duygular dile getirilsin, tercihler yapılsın, tercihler bu ilişkiden yana yapılsın ve bir şeyler pozitif anlamda değişime ve dönüşüme uğrasın. Sizden çok büyük bir elektrik alıyor bu kişi arkadaşlar. Hatta belki de enerjisel olarak sizi kendine çekmeye çalışıyor olabilir aynı zamanda. Bunu bilinçli yapıyor ya da bilinçsiz yapıyor. Herkes enerji konuyla ilgilenmez. Ama sanki sizi kendine çekmek isteyen ve bu ilişkiyle ilgili aslında pozitif anlamda dediğim gibi güzel bir şeylerin ilan edildiği, aşktan yana tercihlerin yapıldığı, belki işte atıyorum bir evlilik teklifi en basitinden. Beklentisi, isteği içerisinde aslında bir hali var bu kişinin. Ve diyor ki bu durum sana bağlı diyor onun bakış açısına göre arkadaşlar. Bir sinyal, bir özür, bir teklif ya da işte bir he desen gibi sanki bir şeyler size bağlı. Şu anda zaten eli kolu bağlı hissediyor demiştik hatırlarsanız, düşünüyor demiştik. Sanki bu ilişkide sizden gelecek olan bir şeylere göre bu kişi tavırlarını belirleyecek gibi gözüküyor kendince. Onu düşünüyor gibi gözüküyor. Eski yaralar kartıyla birlikte arkadaşlar bir ister geçmişte sizin geçmişiniz olsun ve birbirinizle ilgili yaralarınız olsun. İsterseniz sizden önceki ilişkilerindeki yaraları bu kişiyi cesaretsizlendirmiş olabilir. Dolayısıyla burada bu yaralar enerjisi yüzünden işte atıyorum sizi kırdıysa siz onu affedeceksiniz ki o da cesaret bulup gelebilecek mesela. Anlatabiliyor muyum? Ya da geçmişte başka ilişkilerden o kadar acı çekti ki tekrar aynı şeyi denemek istemiyor, ilk sizden bekliyor gibi sanki bir yaklaşım içerisinde bu kişi. Ve burada olgun bir şekilde sorumluluğu almaktan ziyade arkadaşlar topu tamamen sizin tarafınıza atmış bir enerji içerisinde bu kişi, bir uygulama içerisinde. Evet bakalım. Bakın hep aynı döngüleri yaşıyor olabilirsiniz bu kişiyle. İşin içinden çıkamadığınız hep aynı. Tam başlayacak gibi oluyor, başlamıyor. Ya da başlıyor, bitiyor, başlıyor, bitiyor. Çünkü özellikle karşınızdaki kişinin de sorumluluk almayan çocuksu tavırlarından dolayı özellikle. Şu anda bakın sessizlikte, dedim ya sana bağlı diye düşünüyor diye kendisini sessizliğe almış ve sizden gelecek olan bir şeylerin ya da sizin bir şeyleri elinizin taşın altına koymanızın beklentisi içerisinde bu kişi.
Aslında bakın sizinle ilgili duygularında cevabı evet arkadaşlar. Bu kişinin size karşı duyguları var. Fakat bu duyguları kabullenip bir olgun insan gibi sorumlu almaktansa bakın çocuksu enerjilerle arkaya dönmeyi, soğuk davranmayı daha bir matah bir enerji olarak görüp o şekilde hareket ediyor gibi. Peki Tarot'un sana tavsiyesini? Kupası, kılıç ikilisi. Bu kişiyle ilgili aranızda arkadaşlar derin bir ikiz alev bağlantısı var. Zaten ruh eşi bağlantısı da hissediyor demiştik hatırlarsınız. Fakat ikiz alevler birazcık biliyor ve bu kişi sizi gerçekten istiyor. Bakın senin için yanıyor diyor. Bir şeylerin başlaması olasılığı var. Tamam mı? Bu kişinin bir kararsızlık sürecinden çıkıp sana doğru bu ikiz alev enerjisine direnemeyip bir şeyleri başlatma olasılığı var. Ve aranızda bir uzlaşı, bir araya gelme, konuşma, ilişkiye başlamak gibi bir potansiyel var diyor önümüzdeki günler için. Bu kişi evet şu an için işte korkuyor, cesaretsiz ya da çocukça enerjiler içerisinde olabilir belki diyor ama sanki aranızda orta yolu bulabileceğiniz, çünkü bakın bir ikiz alev bağlantısına direnemeyecek gibi gözüküyor bu kişi arkadaşlar. Orta yolu bulup bir şeyleri başlatabileceğiniz güzel gelişmelerin olasılığı var diyor. Burada işte belki de önemli olan bunu biraz daha beklemen gerektiği gerçekliğiyle yüzleş diyor. Çok kolay olmayacak diyor arkadaşlar. Çok kolay bu kişi hemen işte bir ne denir ona kararsızlık vesaire sürecinden çıkması kolay olmayabilir. Bu gerçekleşecek ama birazcık daha bu kişinin bu korkularını, basiretsizliğini atması için tabii ki istersen bu tamamen sana kalmış bir şey. Beklemen gerektiğini kartlar sana bir şekilde tavsiye ediyor. Ama bir şeylerin başlama olasılığı var diyor. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.